Estetisyen Günlüğü kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Hyaron gençlik aşısıyla alakalı birkaç bilgi aktarımı yapacağım. Hyaron yirmi beş miligram düz bağlı hyaluronik asit olan bir gençlik aşısı. Bu cildi nemlendirmek için kullanılır. Gözenekleri sıkılaştırır ve parlaklaştırır. Bir kutuda şu şekilde enjektörlere ayrılmış şekilde on adet vardır. Bu tamamıyla düz bağlı hyaluronik asit olduğu için eklem içine de yapılabilecek bir hyaluronik asittir. Ortalama otuz iki gauge'luk iğne kullanacağız buradaki işlemimizde. Bu ürün on beş günde bir seans yapılması gerekiyor. Ortalama kişiye göre üç seans idealdir. Burada kullandığımız iğne de dört milim otuz iki gauge'luk bir iğnedir. on beş günde bir, bir kişiye üç seans yapmamız yeterli gelecektir. Bu cilde hyaluron gençlik aşısı yaparken gözenekleri daha fazla sıkılaştıracağız ve kişi cildinin nemini alması için. Bu ortalama on beş günde bir seans yapıyoruz. Hyaluron gençlik aşısı gözenekleri sıkılaştırmak için yapacağız bu cilde. on beş günde bir seans. otuz iki gauge'luk dört milimlik iğne kullanıyoruz. İğnenin keskin ucunu şuraya verip verdiğimiz zaman ürün yoğun olduğu için papül tekniğiyle cildin en üst katmanı daha kanama bile olmadan bu şekilde cilde verebilirsiniz. Ortalama bu kişiye üç seans yapılması yeterli gelecek. Kişinin cildi eğer nemli ise hyaluron gençlik aşısı yapmanın bir anlamı yok. Kuru ciltlerde, mat, cansız ciltlerde daha iyi sonuç verir. Çünkü bunun temel yapısı cilde nem versin diyedir. on beş günde bir seans yapıyoruz. İşlem sonrası kesinlikle yirmi dört saat su değmemesi gerekiyor. İlk, e, daha sonra güneş koruyucu ve yoğun hücre yenileyici nemlendirici kremlerle desteklenmesi gerekmekte. Papül tekniği nasıl yapılır? Papül tekniği iğnenin sert kısmı sokularak çok hafif verilir, çekilir. Papül tekniğine dikkat edeceğiniz nokta çok minimal çalışmanız gerekiyor. Eğer papül tekniğinde fazla verirseniz ürünü o papül üç dört gün kalır. Normal şartlarda minik minik verdiğinizde yirmi dört saat içinde emilmesi gerekiyor. Tabii ki işlemden sonra güzel bir yoğun nemlendirici ve masajla dağıtabilirsiniz. İğnenin kalın yeri, keskin yeri cildin en üst katmanına yani epidermise sokulur ve çok hafif enjektöre baskı uygulanarak bu şekilde papül tekniği çalışabilirsiniz. Bakın yüze, o kadar yüzeye veriyorum ki zaten iğnenin girdiği yerlerin çoğunda kanama bile olmuyor, görüyorsunuz. Yüzün diğer kısımlarını nasıl yapıyoruz işlemi? Örüyoruz. Halı örer gibi dokuyoruz. Alın mesafesi, göz çevresi, koyu halkaları gitsin diye tüm yüze bunu yapacağız bu şekilde.